Hepiniz dersimize hoş geldiniz çocuklar. Bugün otuz Nisan günlerden Perşembe. Ödevlerimizi söyleyelim. Ödevlerimiz Türkçe, matematik ve hayat bilgisinden ikişer sayfa çocuklar. Yoklamamızı aldık. Yoklamamızda bir arkadaşımız geç göndermiş. Ee, onun dışında e, bir sorun yok. Ona da ceza vermedik. Daha hakkı var. Evet, Türkçemizden başlayalım. Türkçe'de metin türleri diye bir konumuz var çocuklar. Şuraya okuyalım. Düz yazı ve şiir metin türleri arasında yer alır. Şimdi bakalım çocuklar. Hayatınızda karşınıza çıkan bütün e, yazılı olan şeylere biz metin diyeceğiz. Bu aklımızda olsun. Örneğin bir Nasrettin Hoca fıkrası bir metin. Örneğin bir bayrak şiiri metin. İstiklal Marşımız bir metin. E, bu da bir metin. Yazılar var. Yani yazıların olduğu hepsi metin. Bunlara hepsine şimdi tekrar bakacağız. Ama bu metinler burada diyor ki düz yazı ve şiir olarak ikiye ayrılır. Yani en başta bir metin var. Metinler ikiye ayrılıyor çocuklar. Birisi düz yazı, birisi şiir. Yani ya düz yazı olacak metnimiz ya da şiir şeklinde olacak. Şimdi tekrar bakalım hangisi düz yazı, hangisi şiir. Bir Nasrettin Hoca fıkrası. Düz yazı adı üstünde dümdüz bir şekilde yazılmış değil mi? Şiire benzemiyor. Evet, şiire benzemiyor. O zaman bu bir düz yazı diyeceğiz. Bayrak şiiri bu. Bakın dikkat ederseniz dört kıta, e, kıta şeklinde yazılmış. dört dize dört dize. Bu da bir şiir. İstiklal Marşımıza bakalım. dört dize dört dize halinde yazılmış. Bu da bir şiir. Bu böyle bir yazıya baktığımızda burada bir şiir gibi bir e, görüntü yok. Burada dümdüz bir yazı var. O zaman biz buna düz yazı diyeceğiz. Tekrar söylüyorum. E, bunların hepsi metin. Gösterdiklerimin hepsi metin. Şiir mi, düz yazı mı? İki seçeneğiniz var. Onlara bakıyoruz. Bu kızı da hiç sevmem ama siz sınıfta çok şarkısını söylediğiniz için seçtim. Sen Olsan Bari'nin sözleri. Bu dinlediğiniz bütün şarkılar aslında bir şiir çocuklar. Şiir şeklinde yazılıyor. Burada bir hikaye var. Hikayeye baktığımızda şiir mi, düz yazı mı? Evet, şiir gibi durmuyor değil mi? Dizeler halinde yazılmamış. Bir e, düz yazı şeklinde yazılmış. O zaman biz buna düz yazı diyoruz. Bunu da söylemiştik. O zaman düz yazıyla şiirin farkını gördük.
Burada size mesela babaannem diye bir düz yazı verilmiş. Bunu okuyacaksınız. Yan tarafında da size sorular sorulmuş. Bunları cevaplayacaksınız. Aşağıda da İstiklal Marşı verilmiş. Az önce söylemiştik. İstiklal Marşı bir şiirdi çocuklar. Ee, ilk iki kıtası size verilmiş. Sizden e, boş dizeleri doldurmanızı istiyor ezber, ezberden. Bu iki sayfayı, ha bir de şu arka sayfa var. Arka sayfada da metnin konusu diyor çocuklar. Bir metinde anlatılan olay ya da düşünce metnin konusudur. Biz şöyle diyorduk, kafanız karışmasın. Bir metin okuyorduk. Metnin konusu nedir çocuklar dediğimde siz ne diyordunuz? Metinde anlatılan şey nedir? Metinde ne anlatılıyor? Bunu diyorduk. Tekrar söylüyorum unutmamanız için. Metnimizi okuyorduk. Sonra metnin konusu size sorulduğunda metinde anlatılan şey nedir sorusunun cevabını buraya yazıyorduk. Bunu bir dinleyelim. Sonra birincisini beraber bulalım çocuklar.
Eda'nın o gün okulda dişi ağrıdı. Ne yapacağını bilemiyordu. Diş ağrısı arttıkça artıyordu. Sonunda öğretmeninden yardım istedi. Öğretmeni dişine baktı. Kocaman bir çürük gözüktüğünü, diş hekimine gitmesi gerektiğini söyledi. Diş sağlığı ile ilgili uyarılarını tekrarladı. Diş sağlığına pek önem göstermiyordu. Annesiyle okul sonrası diş hekimine gittiler. Ağrıyan dişine dolgu yapıldı. Eda diş sağlığına dikkat etmenin önemini anladı.
Evet, metnimiz bu şekilde. Ben bu metnin konusunu bulmak için ne soruyordum? Bu metinde ne anlatılmış? Düşünüyorum, bu metinde ne anlatılmış? Eda'nın diş ağrısı anlatılmış. Buraya Eda'nın diş ağrısı diye yazabilirsiniz. Başka ne diye yazabilirsiniz? Diş sağlığı. Evet, buraya diş sağlığı diye yazabilirsiniz. Çünkü metinde diş sağlığından bahsediyor. Örnek olarak ne vermişler? Dişi ağrıyan bir öğrencinin yaşadıkları. Evet. Ne sor, ne demiştik? E, metinde ne anlatılıyor? Cevap olarak da dişi ağrıyan bir öğrencinin yaşadıkları anlatılıyor gibi e, bu şekilde yapacaksınız. Diğerlerini de yaparsınız çocuklar. Türkçe bu şekilde. E, matematikte iki sayfa problemler var çocuklar. E, bu sayfada problemler var. Hepsini ben okudum. Hepsi sizin çözebileceğiniz tarzda. yirmi soru var. yirmi soruda eğer e, yirmide on sekiz doğru yapabiliyorsan en aşağı, e, kendini problem ustası gibi görebilirsin. E, sınıfımızda sanki o e, arka sayfada senin ismin yazıyor gibi düşünebilirsin. yirmide on sekizde e, soruları çok dikkatli okursanız yapabilirsiniz çocuklar. Hayat bilgisinde de yine test var. Ee, soruları dikkatli okuyun çocuklar. Ee, haritalarda ilgili sorular var. Ee, aman dikkatli olun. Şu soruda mesela e, Ege Denizi hangi yöndedir diyor. Küçücük yerde size yönleri söylemiş.
Şöyle yapalım. Bu haritaya baktığımızda biz e, şu yönler verilmese bile yukarı tarafın kuzey, bu tarafın batı, aşağı tarafın güney ve şu tarafın doğu olduğunu biliyorduk. Ama size de zaten yönleri vermiş. Soruları bu yönlere göre cevaplayın. Şurada da ülkemizin konumunu sormuş. Dünya haritasında ülkemiz hangi şekilde gösterilmiştir diye sormuş. Ülkemizi dünya haritasında bulurken dikkatli inceliyorduk. Üç tarafı da denizlerle çevrili olacaktı çocuklar. Buna dikkat ederseniz kolayca bulursunuz. Ha şunu söyleyeceğim. Şu üçüncü soru çocuklar biraz ortada kalmış, biraz eksik sorulmuş diyebilirim. İstiklal Marşımız kimlere hitaben yazılmıştır diyor. Burada bir karışıklık var. İstiklal Marşımız aslında bayrağa söyleniyor çocuklar. Yani bayrağa hitap edilerek söyleniyor. Ama seçeneklerimizde bayrak kelimesi yok. Burada şeyi kastetmişler herhalde. İstiklal Marşımız kim için yazılmıştır anlamında kastetmiş. Başta ordumuz olmak üzere bütün milletimize yazılmıştır. Cevap olarak ordumuza diyebilirsiniz. Ama İstiklal Marşımız da kime sesleniyoruz dediğimizde bayrağımıza sesleniyoruz. Örneğin ne diyor? Ee, çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Bayrakta hilal var ya, ay var ya, ona diyor, bayrağa sesleniyor. Kaşlarını çatma diyor. Mesela dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal diyor. Burada mesela ne yapıyor? Bayrağımıza sesleniyor. Hitap, o yüzden bu soru biraz karışık dedim. Siz yine ordumuza diye işaretleyebilirsiniz çocuklar. Diğer soruları da herhangi bir sorun yok. Dikkatli okursanız çözebilirsiniz. Hızlı bir şekilde diğer haber bültenimize geçiyoruz. Evet, haber bülteni bugün düzenlemedim çocuklar. Karışık olarak izleyeceğiz. Bakalım, Taha arkadaşımız evde bir etkinlik yapmış çocuklar. Bir sürü güzel kaplumbağa yapmış. Bir tane de biz, bana getirmiş. Çok teşekkür ediyorum Taha'cığım. Bunu nasıl yapmış? Şöyle biraz daha yakından bakarsak. Şu çocuklar ceviz kabuğu. Ceviz kabuğunun yarısı. Bunu boyamışlar. Şu aşağıdakiler fasulye. Kuru fasulyeden yapmışlar kaplumbağanın ayaklarını. Kaplumbağanın başını da kuru nohuttan yapmışlar. Ee, ve bir sürü kaplumbağa ordusu yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum Taha. Çok güzel olmuş. Ee, bugünkü etkinlik ödevimizle de e, ilgili olmuş. Hayvanları sevip korumayla ilgili bir çalışma olmuş. Aferin. Bu da başka bir görüntüsü.
Evet. Ne demiştik? Hayvanları e, koruyalım, e, kedi köpeklere yuva yapıp besleyelim veya bir kuş yuvası yapıp e, bir etkinlik yapalım demiştik. Ozan arkadaşımız e, dışarıdaki kedi ve köpekler için bir yemek hazırlamış. Evet, inşallah faydalı olmuştur. Senin yiyeceklerinden kedi köpekler faydalanmıştır Ozancığım. Teşekkür ediyorum bu iyiliğin için. İkra arkadaşımız iki tane etkinlik yapmış. Birincisi evin balkonuna kırıntılar, ekmek kırıntıları koymuş ve kuşların gelip onu yemesini beklemiş. Biraz sonra diğerini de göreceğiz. Teşekkürler İkracığım. İsra arkadaşımız kuşlar için böyle bir şey yapmış. Bakalım yakından. Şimdi İsra arkadaşımız şu e, silindir şeklinde e, tuval, tuvalet kağıdının rulosu galiba. E, üzerine pekmez sürmüşler e, yapışkan olsun diye ve onun üstünde de bulgur tanecikleri var. E, bir de ip yapmışlar. Büyük ihtimalle balkonun bir yerine asacaklar ve gelen kuşlar belki e, üstüne konup belki kenarından e, tıkkalaya tıkkalaya bunları gagalarıyla güzelce yiyecekler. Teşekkürler e, İsra'cığım bu iyiliğin için. Evet, Ahmet Şiar arkadaşımız e, kuşlar için bir yemlik hazırlamış. Pet şişeyi e, düşürmüş. Pet şişenin ortasını kesmiş ve bir yemlik hazırlamış. Evet, burada daha iyi gözüküyor. Ortasını kesmiş. Buradan bulguru döküyor. Bu bantlamış kenarlarında, şişenin kenarlarını dökülmesin, düşmesin diye. Küçük serçeler veya güvercinler gelip buradan istedikleri kadar yiyecek ve gidecek. Balkonu dökülüp kirlenmesin diye de güzel düşünülmüş. Teşekkürler Ahmet Şiar'cığım bu iyiliğin için. Evet, Muhammed arkadaşımız e, evinde kendisi bir dondurma yapmış. Siz de yapabilirsiniz çocuklar. Ailelerinizle keyifli olabilir. Evdeki malzemelerle e, yapabilirsiniz bir dondurma. E, dondurmanın sapı olarak da çay kaşığını kullanmış. Afiyet olsun Muhammedciğim. Teşekkürler. Evet, bu Baki arkadaşımızın e, fotoğrafı çocuklar. Baki arkadaşımız da e, kuşları beslemekle ilgili konuşmuştuk. E, evinin balkonunda bir kovada kuş yuva yapmış. E, Baki arkadaşımız da bu güvercini besliyormuş. Teşekkürler oğlum.
Betül arkadaşımız bir kuş yuvası yapmış. Onun fotoğrafları var. Bir plastik kabın ağzını şu şekilde kesmişler. Kenarını beyaz bir şeyle, kağıtla yapıştırmışlar ve içine yem doldurmuşlar. Evet, burada daha iyi gözüküyor. Tam bir eve benzemiş, kuş yuvasına benzemiş. Çok teşekkür ederim Betül'cüm bu iyiliğin için. Bu da Betül arkadaşımızın evinin balkonunda çocuklar. Kırlangıç yuvası bu. Kırlangıçlar evinin balkonunun köşesine bu şekilde toprakları taşıyor. Ben burada birkaç yerde de görmüştüm. Kuşlar ağızlarıyla toprakları, çamurları taşıyor. Buralara yapıştırarak bir yuva yapıyorlar ve içinde yaşıyorlar. İnşallah bizim yaptığımız yuvaları da kullanırlar. Teşekkürler. Bu da Ali arkadaşımızın kulübesi. Çok güzel bir kulübe olmuş. Bir karton kutuyu kullanmışlar. Bir delik açmışlar kediler rahat girebilsin diye. Ali'nin kedi evi. Burada da ekmek parçalarını görüyoruz. Ali bunun içine süt de koymuş arkadaşlarıyla beraber. Birazdan izleyeceğiz. Buraya da bir not yazmışlar. Lütfen buna zarar vermeyin diye. Evet, yani bir emek var burada. İnşallah sizin emeğinize kimse zarar vermez. Çok güzel olmuş Ali'cim. Emek vermişsiniz. İnşallah hayvanlar için faydalı olacaktır oğlum, emin ol. Onu kediler, köpekler gündüz içmeseler bile akşam gelip senin o yiyecek kutunu kullanırlar. Evet, arkadaşlarıyla yapmışlar bu etkinliği. Birazdan videosunu da göreceksiniz. Evet, Taha arkadaşımız bir e, kedi evi yapmış. Yine bir kutu kullanmış Taha ve e, kutunun içine de e, bir tabak koymuş. Büyük ihtimalle bunun içine yiyecek koyacak e, ve yarın bir gün e, şey yapacak, evin önüne koyacak. Ben de görürüm belki. Evet, kedi evini biraz da süslemiş e, resimlerle, boyamalarla. O Taha'nın e, üstün yeteneği burada da konuşmuş. Güzel bir karınca, arı resmi, e, pati izleri çok güzel olmuş. Teşekkürler Taha'cığım. Evet, biraz da video haberlerimize bakalım.
Ahmet Şiar arkadaşımızı izliyoruz.
Bugün hayvanlarla ilgili bir video.
Şey, özür dilerim. İnci arkadaşımızı izliyoruz. Arka, e, kardeşiyle oyun şeklinde anlatmışlar size.
Bugün hayvanlarla ilgili bir video yapacağız. Hadi başlayalım.
İnce, İnce abla, o çok soğuk değil mi?
Evet, köpekler dışarıda üşüyordu. Biz bence et ve su bir de battaniye götürelim mi onlara?
Evet, an, an, İnce abla.
Evet, onlar üşüyordur. Hadi gel.
Evet.
Gidelim.
Onları burada çadır yapalım. Çok soğuk olmuş.
Evet. Hadi gel bakalım. Geldik, çok yürüdük ama değer. Şimdi bunu şuraya, şimdi battaniyemizi de geldiklerinde yapacağız.
Şimdi de
Köpekler gelmeye başladı. Hav, hav, hav. Hav, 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 hav.
bir de ben de içerim.
Tamam.
Ben.
Hav, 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 hav.
Ben de.
Ham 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 ham. Var mı kaldı bunda yapsın baba?
Ham ham ham.
Hı, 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 hı. Hadi gelin toplanın da yemeklerimizle birlikte şuraya gel Hasan Ali.
Ham ham ham.
Getir buraya.
Geldim.
Battaniyemizi atalım. Bunları saralım. Sarsın. Üşüyordur şimdi çocuklar.
Üşüyor, üşüyorlar. Basında da bakalım.
Ama yemek yiyecekler.
Yemek yemezler ki. Çok soğuk.
Şuraya koyalım bari buradan yesinler. Arkadaşlar siz de köpeklere böyle saygı duyabilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Teşekkürler İnci'cim. Sen de hoşça kal. Evet, e, İnci arkadaşımız oyuncak köpeklerini kullanmış.
Hayvanlarla ilgili bir video yapacağız.
E, burada oyuncak köpeklerine e, dışarıda olan köpeklerle benzetmiş.
Hadi başlayalım.
İnce abla,
E, onlar üşümesin diye bir havlu kullanmış.
Evet, köpekler dışarıda üşüyordu.
E, havlu da tabii konulabilir.
Biz bence et ve su bir de battaniye götürelim mi onlara?
Bir bez konulabilir dışarıya. E, köpekler içsin diye su bardak e, su koymuş ve
İnce abla.
Evet, onlar üşüyordur.
köpekleri tabii e, hepsine su içiriyor.
Hadi gel.
En sonunda yemeğini yediriyor.
Onları burada çadır yapalım.
Teşekkürler kızım. Emeğine sağlık. Şimdi İkra arkadaşımızı izliyoruz.
Başla.
Öğretmenim biz kuşlar için bir yem, yem yaptık.
Yemlik hazırladık.
Yemlik hazırladık.
Evet. Neler kullandık malzeme olarak?
Ön, bir lura kullandık.
Evet, bir adet rulo,
Pekmez döktük.
pekmez kullandık.
Bir de
Ee, bulgur, değil mi?
bulgur.
Ekmek kırıntısı kullandık.
Pekmez kullanmamızın nedeni de bulguru buraya dökeceğiz yapışması.
Evet, o zaman ilk hanım bulgurlarımızı üstüne dökelim. Nasıl olduğunu görsünler. Çevirelim güzelce rulolarımızı. Evet, görüyorsunuz, yapıştırıyoruz. Şimdi bunu balkonumuza koyacağız. Değil mi İkra Hanım?
Hı hı baba.
Kuşlarımız güzel afiyetle yiyecekler.
Güzelce çevirelim.
Baba bu kadar yeter. Tabii. Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Siz de hayvanlar için böyle şeyler yapmalısınız.
Evet, çok teşekkür ederim İkracığım. Ee, Evet, haklısın. Biz de hayvanlar için e, elimizden geldiğince e, ufak tefek yardımlar etmeliyiz. Ee, Evet, İsra arkadaşımızın yaptığının bu videolu açıklamasını İ- İkra yapmış. Ee, Kolay bir yapımı var. Dediğimiz gibi ruloya bir e, yapışsın diye pekmez koy, pekmezin içine koyabiliriz veya pekmezi gezdirebiliriz. Sonra e, üstüne bulgur taneciklerini serpiştirebiliriz. Emeğinize sağlık kızım. Fatma Nur arkadaşımızı izliyoruz.
Öğretmenim ben bugün hayvanları düşündüğüm için bunu, bunu kedilere, kedilere verdim.
Evet, bunu kediler için hazırlamış.
O da ekmek ile yoğurt. Kedilerin yemesi için. Bu da kuşların yemi. Ee, onları düşündüğüm için onlar da açsız kalmasınlar bu virüsten dolayı. Ondan onlara da ben de bunları veriyorum.
Hı. Evet, teşekkür ederim Fatma Nur'cum. Ee, Fatma Nur arkadaşımız da kedi köpekler için, e, özür diliyorum, kediler için ekmek ve yoğurt kullandığını söylüyor.
Öğretmenim ben bugün hayvanları düşündüğüm için bunu, bunu kedilere, kedilere verdim.
Kediler çok seviyormuş ekmek ve yoğurdu. Ee, Bizim evimizde de e, genel olarak ekmek e, bayatlayabiliyor çocuklar.
O da ekmek ile yoğurt. Kedilerin yemesi. Bu da kuşların yemi.
E, tüketilemez hale geldiğinde onu bir suyun içine e, batırıp veya e, böyle bir yoğurdun içine batırıp dışarıya koyarsak da yine onlar için çok güzel bir yiyecek olur.
Ee, onları düşündüğüm için onlar da açsız kalmasınlar bu virüsten dolayı. Ondan onlara da ben de bunları veriyorum.
Fatma Nur arkadaşımız e, bulgurları da koymuş. E, akşam görüştük. E, görüştüğümüzde öğretmenim e, kuşlar benim bulgurlarımı yemişlerdi dedi. Evet, hemen faydasını gördük. İyiliğinin karşılığını gördük. Çok teşekkürler Fatma Nur. Bu da Baki arkadaşımızın.
Ben hayvanları çok seviyorum. Hatta bizim eve yuva yapmış.
Evet, söylemiştik.
Ben hayvanları çok seviyorum. Hatta bizim eve yuva yapmış.
Evet, bir güvercinin yuva yaptığını görüyoruz. İyi bak o güvercine Baki'cim. Evet, bu da Baki arkadaşımızın evi çocuklar. Evinden çekmiş. Evet, duyabildiniz mi bilmiyorum. Kuş sesleri çok güzel geliyor. Çok doğal bir ortam var. Siz de büyüdüğünüzde bir eviniz olduğunda, e, bu şekilde güzel yeşillikli bir e, ev haline getirin. Veya apartmanda yaşarsanız da bir bağınız bahçeniz olsun. Yeşillikler içinde yaşayın çocuklar.
Evet, bu da Baki'nin evi. Bakın duy-, duymuşsunuzdur. Kuş sesleri ne kadar güzel geliyor, tatlı geliyor. E, yeşillik içinde de çok iyi olmuş. Ali arkadaşımızı izleyeceğiz.
Doluyor, doluyor, doluyor. Tamam, koy, koy.
Evet, Ali arkadaşımız süt de döküyor. Kediler daha çok, e, severek yesin diye. <laughs> Evet, ekmek parçaları da içine atıyor.
Ali öğretmeni video. Kapat kız videoyu.
Evet, teşekkürler. Ee, Ali arkadaşlarıyla yapmış. Güzel de olmuş. Tersti, bu düz görüntüsü. Evet, arkadaşları da çok yardımcı olmuş. Evet, hepinize teşekkür ederiz çocuklar. Evet. Güzel şeyler çabuk yayılır çocuklar. Ee, sizin yaptığınız bu güzel şeyler de bakın hemen Ali'nin arkadaşları gibi güzelce yayılmış. Teşekkür ediyoruz. Ee, Zehra arkadaşımız, e, evindeki balığı beslemiş. Tabii o da güzel olmuş.
Benim balıklarımız var. Ben de her gün balıklarımıza yem veriyorum. Kardeşim. Kardeşim. Bu mandalina. Bu gül çiçeği, bu da ala. Kardeşim. Kardeşim. Güle güle.
Güle güle Zehracığım, teşekkür ediyoruz. Evet, eve, eğer evinizde bir kuş veya balık besliyorsanız da, e, onlar da, e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yemine, suyuna, e, her gün kontrol etmeniz ço- gerekiyor çocuklar. Evet, Efe arkadaşımız da daha doğal bir görüntü göndermiş bize. Evet, bir kuzuyu sevdiğini görüyorsunuz. Ona ekmek yediriyor. Evet, çok güzel olmuş Efe'cim. Ee, doğayla iç içe bir görüntü olmuş. Emeğine sağlık. Evet, teşekkür ediyorum çocuklar. Eğer, e, videonuzu veya fotoğrafınızı burada yayınlamadıysam bana hatırlatın. E, bir sonraki videomuzda yayınlayalım. Bugünkü etkinlik ödevimiz çocuklar, e, evde ip koridoru yarışması yapacaksınız. Önce bir izleyelim nasıl yapacaksınız. Sonra kuralları konuşalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere koordinasyon ve denge gerektiren bir engel parkuru hazırladım. Tek ihtiyacımız olan bir adet koli bandı. Evimizin koridoruna sağlı sollu şekilde bantları yapıştırıyoruz ve bu engellerden geçmeye çalışıyoruz. Siz de aynısını yapıp bana video gönderirseniz sevinirim.
Evet, koridor da olabilir, bir odanızda da olabilir çocuklar. Sağlı sollu şekilde yapıştırdığınız zaman bantı bir koridor oluşuyor. Ve baştan sona kadar ilerlemeye çalışacaksınız. İpe ve banda değmeden. Evet, bu şekilde yapacaksınız çocuklar. Şimdi bu kolay bir etkinlik olduğu için bunu seçtim. Ama siz şunu okuyalım önce, ailemizden izin alacaksınız çocuklar. İzin almadan bu etkinliği yaptığınızı duyarsam, öğrenirsem, hissedersem küserim, bana ulaşamazsınız. Size mesajlarınıza cevap vermem. Ona göre mutlaka ailenizden izin alacaksınız çocuklar. Neden izin alacaksınız diyorum. Çünkü şu bandı duvarlara yapıştırdığınız zaman bazı evdeki boyalar çıkabilir. Yani bant çok güçlü olup o boyayı çıkartabilir ve evinizde kötü bir görüntü kalır geriye. O yüzden izin alacaksınız. Kolay olduğu için seçtim. Hemen bir bantı alıp sağdan sola doğru yapıştırarak bir parkur yapabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Devam edelim. Yarışmaya zorluklar ekleyebilirsiniz. Bu baştan sona kadar bu yolda ilerledikten sonra, bu parkuru tamamladıktan sonra bardaklar yamuk dağınık bir şekilde durabilir. Siz onları üst üste koyabilirsiniz, iç içe koyabilirsiniz veya terstir düz hale getirebilirsiniz. Veya bunu tamamladıktan sonra elinizde bir top olur. Bir kovaya, leğene basket atabilirsiniz veya basket potanız varsa ondan basket atmaya çalışabilirsiniz. Süre tutarak yapabilirsiniz. Bir bu parkuru tamamladıktan sonra bir sandalyenin etrafında da üç tur dönebilirsiniz. Bu tek kişi olursa biraz yarışma havasına girmez. Pek eğlenceli olmaz ama kardeşinizle yaparsanız biraz daha eğlenceli olacaktır çocuklar. Daha da eğlencelisi şunu yapın. Bunu hazırladıktan sonra ailelerinizle beraber Anneniz ve babanızı yarıştırın. Tamam mı? Anneniz ve babanız bu yarışı yapsınlar. Ee, siz kenardan izleyin. Onlar yarışırken e, çok komik olacaktır. E, izlemesi daha keyifli olacaktır. Evet, bu şekilde olacak çocuklar. Dersimiz burada bitti. Yarın e, resmi tatil ama biz yine e, ders işleyeceğiz. Ders göndereceğim çocuklar. Cumartesi günü de ders işleyeceğiz. Pazar günü ders işlemeyeceğiz. Onu hatırlatayım. Ee, bazı arkadaşlarımız söyledi. Öğretmenim biraz tatil yapsak diye. Biraz yorulmuşlar galiba. Ee, bir hafta sonra falan, bir hafta on gün sonra şöyle sizlere üç günlük bir tatil vereceğim çocuklar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Biraz daha çalışalım. Ee, ondan sonra tatili hak edelim. Şimdiden onun müjdesini vereyim size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.